Yani yürüyüş sırasında da rahat av yapabilmemiz için böyle bir taşıyıcı çanta var. Böyle kemerle bağlanıyor. Arkadaşlar, buralara sahtenizi de koyacağınız yer yapmışlar. Şu kısım mesela şöyle koyabilirsiniz. Şöyle kapanıyor. Diğer bölümde de işte sahtelerinizi, kokulu sahtelerinizi koyabilirsiniz. İşte şu bölümde yine o anda kullanacağınız jigleri kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Çünkü av sırasında yürüyüş yapmamız gerekiyor. Sabit bir yerde kalmamamız lazım. Bir de şöyle kamış takma aparatı. Şu şekilde. Onu da kemere sabitliyorsunuz. Giderken veya balığı çıkartırken şu şekilde takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlgilenen olursa linkini atarım. Bunlar ayrı ayrı. Şöyle tekrar göstereyim şu şekilde.